Geçiyoruz. Yılın en başarılı YouTuber'ı İlker Tunç. Alkışlarla sahneye alıyoruz.
Tebrikler.
Tebrik ediyoruz.
Ses. Çok teşekkür ederim. Bu organizasyonda Hakan Taner Çapın ve ekibine, bu ödülü bize layık gören tüm dostlara, yanımızda olanlara, aileme, eşime ve kızıma armağan ediyorum ve İlker Tunç takipçilerine armağan ediyorum. Yaptığımız iş YouTube ve diğer platformlar zorlu bir süreçleri var. Ama siz değerli dostlarımızın desteğiyle daha güzel şeyler yapmak için uğraşacağız. İnşallah daha güzel organizasyonlarda birlikte oluruz diyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı eğlenceler diliyorum. Teşekkürler.
Tekrar tebrik.
Çok teşekkür ediyoruz. Ödülünüzü takdim edelim. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Emeğinize sağlık sizin de.
Çok teşekkürler.
Teşekkür.
Ayaklarınıza sağlık. Ödülümüze geçiyoruz. Yılın en başarılı YouTuber'ı İlker Tunç. Alkışlarla sahneye alıyoruz.
Tebrikler.
Tebrik ediyoruz.
Ses. Çok teşekkür ederim. Bu organizasyonda Hakan Taner Çapın ve ekibine, bu ödülü bize layık gören tüm dostlara, yanımızda olanlara, aileme, eşime ve kızıma armağan ediyorum ve İlker Tunç takipçilerine armağan ediyorum. Yaptığımız iş YouTube ve diğer platformlar zorlu bir süreçleri var. Ama siz değerli dostlarımızın desteğiyle daha güzel şeyler yapmak için uğraşacağız. İnşallah daha güzel organizasyonlarda birlikte oluruz diyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı eğlenceler diliyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Ödülünüzü takdim edelim. Başarılarınız daim olsun. Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, sıradaki ödülümüz yılın en başarılı dijital radyosu Aytek Teoman. Tebrikler.
Tebrik ediyoruz.
Merhabalar, merhabalar.